Arkadaşlar bugün Roblox'ta hırsız polis kovalamacısı yapacağız. Hırsız polis oynayacağız. Evet, görmüş olduğunuz gibi burada polis Ahmetciğimiz var. Ahmet hoş geldin.
Çok iyi bir polisim. Herkesi keserim.
Evet Ademciğim.
Seni arkadan kelepçeleyeceğim.
Evet, çok güzel. Herkesin sözleri çok güzel, kafiyeli. Ben de size o zaman söz söyleyeyim. Benim adım Emirhan. Ee, ortalık katarım toz duman.
Oldu lan.
Neyse. Oldu değil mi lan? Fena olmadı bence.
Azıcık oldu.
Oldu oldu.
Birazcık. Şimdi arkadaşlar ben şöyle suçlu arabamı çıkartıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu arabayı kovalayacaksınız beyler. Şöyle ben bir içine falan da bakmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir dakika içine girelim bakalım arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi sportik bir arabamız var. Görmüş olduğunuz gibi burada sport modumuz var. Görmüş olduğunuz gibi sport modumuz aktif durumda, gerçekten çok güzel. Burada biz varız. Burada koltuklarımız, efsane bir araba gerçekten arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi sinematik bir şekilde çekimlerimizi aldık. Burada mükemmel mi mükemmel tekerleklerimiz. Burada arka yakışıklı duran garip şeyler. Burada süper bir spoilerımız var. Gerçekten fıstık gibi bir araba ve egzoz da burada arkadaşlar. Biri burada, biri de ta şöyle diğer tarafta. Vallahi bayağı iyi bir araba yani. Beyler sizin arabayı görmeden önce ben bir bu arabayı modifiye etmek istiyorum izninizle. Biraz bir gideyim kardeşim ya. Şöyle modifiye etmeye gideyim.
<laughs>
Var izimiz var, hadi git.
Haydi bakalım, vallahi gittik arkadaşlar. Evet, şu anda modifiye alanındayız. Aha, burada performansımızı arttırabiliyoruz. Motoru falan arttırabiliyoruz. Oo, burada sport motoru var. Sokak motoru var. Burada da yarış motoru var. Oo, bence yarış motoru alabiliriz. Vallahi aldım arkadaşlar. Şimdi geliştirelim bir de. Tamam, şu anda hızlanmamız falan birazcık arttı. Şimdi başka nitromuz var. Oo, turbo takabiliyoruz. Bir de turbo takalım arkadaşlar. Şöyle güzel. elli Robux'a satın almam lazım. Çünkü maalesef çok az paramız var. <laughs> Evet, neyse ki Robux'umuz var arkadaşlar. Tamam, bunu da geliştirdim. Şu anda hızımız iyice artmış durumda. Oo, tekerlerimizi falan da geliştirebiliyoruz. Neyse şu anlık gerek yok vallahi ona. Hayda, burada premium nitro var arkadaşlar. Ben premium nitroyu da alıyorum vallahi. Bu nitro sayesinde var ya deli dehşet hızlanacağız. Ve anında aldık. Abi hızlanışa bakın arkadaşlar. Bu stok nitro ve bu da aldığımız nitro ya. Şu anda çok güzel gerçekten. Birazdan dış görünüşü de değiştireceğiz arkadaşlar. Tamam, bunları değiştirmeye gerek yok. Aa, burada da arkadan itişli mi olsun, önden itişli mi, çekişli mi, yoksa dört çarpı dört mü olsun ayarlaması yapabiliyoruz. dört çarpı dört kardeşim, en güzel dört çarpı dört arkadaşlar. Böylece hemen kolayca hızlanabiliriz. Yol tutuşumuz da harika olur. Şimdi artık görünüme gelebiliriz. Şimdi suçlu arabası olduğu için bence daha böyle karanlık bir araba yapmamız lazım. Oğlum bunlar ne lan? Oy, alta ışıkmış koyabiliyoruz arkadaşlar. Oha, bunlar ne? Abi alttaki ledlere bakar mısınız? Çok güzel. Bu neymiş? Oo, bu da efsane. Vallahi hangisini alsak ki arkadaşlar, çok kararsız kaldım. Vallahi bu bayağı iyiymiş arkadaşlar. Ben iki yüz Robux'a bunu alıyorum. Bayağı güzel bir suçlu arabası yapacağız gerçekten. Bayağı Robux harcadım.
Ama hiç problem yok. Aa, buradan rengini falan da değiştirebiliyoruz. Tamam, beyaz yapalım. Sonra diğeri kırmızı olsun. En sonuncusu da hadi onu da mavi yapalım arkadaşlar. Böyle garip durdu vallahi ama çok güzel durdu bence. Tamam, çok güzel. Şimdi nitro rengini falan değiştirebiliyoruz. Nitroyu değiştirebiliyoruz. Ona gerek yok bence. Oy, bunlar falan da garipmiş ama bence en güzeli orijinal nitro kalsın arkadaşlar. Şimdi önemli olan boya badana. Şimdi bu arabayı boyayacağız arkadaşlar. Evet, boyama gerçekten çok önemli. Şimdi suçlu rengi ne olabilir? Bence güzel mat bir siyah renk yapabiliriz arkadaşlar. Süper duracaktır. Burada pembe falan da var ama biz simsiyah seçelim. Bence tam suçlu rengi siyah olmalı yani. Aha, içi de boyayabiliyoruz. Abi içi ne yapalım? Sarı mı kalsa arkadaşlar? Hatta içi de kırmızı yaptım. Çünkü tekerlerin rengi de kırmızı ya, jantların rengi. Tam böyle harika duracak gerçekten. Muazzam olacak ya. Tamam, bu da bitti. Şimdi tekerlerimiz var. Aa, buradan jantlarımızı değiştirebiliyoruz. Tamam. Şöyle güzel bir suçlu jantı alalım. Oo, bak bu çok güzelmiş. Başka neler var bakalım. Bakalım bakalım hadi bakalım. Hmm, bu da fena değil. Ben bundan alacağım arkadaşlar. Çünkü param buna yetti. <laughs> Ve şöyle bunu da kırmızıya boyarsak abi tam bir suçlu arabası oldu vallahi ya. Oy, arabamızı kaplayabiliyoruz. Burada kaplamalar vesaire var. Normal kaplama kalabilir yani. Burada ışık rengini ayarlayabiliyoruz. Aa, far rengi. Far rengi ne olsun? Bence far rengimiz sarı olsun arkadaşlar. Böyle suçlu farı bence sarı olur. Ama beyaz da bayağı havalı duruyor. Beyaz kalsın ya. Beyaz olsun, bizim olsun. Bu ne? Ha, buradan da fren disk rengini boyuyoruz. Tamam. Disk rengimiz ise hadi onu da beyaz yapalım arkadaşlar. Vallahi mükemmel oldu bence arabamız. Harika. Efsane oldu. Ve beyler, arabamı gösteriyorum. Suçlu arabam. Ta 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 tam nasıl?
Oo, çok iyi.
Oğlum bu ne lan?
Ya evet, şimdi Adem sen çıkart bakalım arabanı. Senin araban neymiş görelim.
Benim arabam bu.
Oo, ne bu, Mustang mi?
Yok oğlum, Chevrolet Camaro.
Camaro abo. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi fıstık gibi bir Camaro'muz var burada. Şu anda sinematik çekim alıyorum. Bir dakika, içten alacağım şimdi Adem, bekle. Oy, bu ne lan? Üstü mü açılıyor bunun?
He?
Abi arabanın üstü açılıyor arkadaşlar. Bakın bakın bakın. Vallahi üstü açıldı resmen. Oha. Oğlum bu nasıl polis arabası lan? Dubai'deki polis arabaları gibi. Yalnız bir şey diyeyim mi? Araba efsane gözüküyor. Arkadaşlar şu arabaya bakar mısınız? Şu koltuklar, ne bileyim üstü açılması falan. Cidden muazzam. Ahmet, bir de senin arabanı görelim koçum.
Sırada Audi R S üç.
Audi R S üç, ne diyorsun? Sportif bir Audi var burada. R S üçümüz var. Çok güzel. Şöyle bir içine bakalım. Bence bu tam bir böyle lüks polis arabası arkadaşlar. Yalnız bayağı iyi ya. Vallahi arkadaşlar R S farkı işte. Cidden Audi'de yaptığımı yapıyor. O zaman kapışmamız yavaştan başlasın. Şimdi arkadaşlar ben bir arabamın böyle her Tarafını açmak istiyorum. Beyler siz de açın bakalım. Şöyle her yerini açtık.
Tabii.
Arabamız böyle görünüyor arkadaşlar. Bir de Ahmet'e bakalım. Ahmet sen de buraları falan her tarafı aç. Adem sen de aç bakalım. Hatta ben şöyle açayım.
Aç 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 aç.
Oo. Oy motora bak. Adem'in motora bak. Oğlum benim motorum bence daha iyidir arkadaşlar umarım. Vallahi sizin arabalar bir şey değil mi? Hiç fena değil ha. O zaman artık yavaştan kapışmamız başlasın gençler.
Başlasın.
Şimdi şöyle bindik arabamıza arkadaşlar. Bir dakika, yanlış yönden bindik. Çünkü bu arabanın direksiyonu sağ tarafta. Evet. Şimdi dörtleri yakıyorum arkadaşlar. Beyler hazır mısınız?
Hazırız.
Evet.
Hazır mısın? Of, dıttır dıttır beni.
Cıpır cıpır beni. Gel lan buraya.
Haydi yola bura beni. Kovalamacamız başladı arkadaşlar. Nitro'yu o kadar fazla bastım ki şu anda çok hızlıyız gerçekten. Evet, içten de böyle görünüyor cidden arabamız. Abi içten bayağı korkutucu arkadaşlar. Şimdi buradan tehlikeli virajlar alacağız. Ağaca giriyordum. Oğlum bu araba viraj alması çok sıkıntı. Baba, aha Adem geliyor. Ahmet iyice arkada kaldı. Tamam şimdi arkadaşlar buradan şöyle dönüş yapacağım. Buradan şöyle döneceğim ve şimdi burada bekleyeceğim arkadaşlar, ağacın orada. Kesinlikle beni göremeyecekler bence.
Neredesin lan?
Hadi beyler hadi.
Aa burada.
Lan aa burada lan, gel lan buraya.
<laughs> Görüşürüz. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar şu anda felaket bir kovalamacanın içindeyiz.
Kaçtı ya.
Abi bu araba hiç viraj almıyor resmen. Vallahi büyük sıkıntıdayız. Şuradan şöyle drift atabiliyoruz mu? Tuttur tuttur beni. Haydi yolla buna beni.
Gel lan buraya. Allah. Direği kırdım ya.
Salla salla beni. Öp de öldü beni. Oy felaket bir drift attık. Şimdi bir de içten gidelim arkadaşlar. Tut turu tut tut duru tut tut duru tut tut.
Gitmemiz lazım Adem.
Gel lan.
Hadi beyler biraz basalım ya şöyle. Şimdi arkadaşlar nitroya abanacağım. Hazırsanız üç, iki, bir bastım. Of of of. Felaket hızlıyız şu anda. Abi <laughs> Adem'le Ahmet
Ya çarpma artık, çarpma be geri zekalı ya.
Adem'le Ahmet birbirine girdi arkadaşlar.
Of ya.
Vallahi birbirine girdiler. Beyler ne oldu, bir anlaşamadınız gibi ya.
Yok yok biz
Ya o
Allah.
anlaşıyoruz.
çarptı.
Ben de bir kaza yaptım. Ufak bir kaza geçirdik arkadaşlar. Bu ne lan? J'ye basınca ne işe yarıyor? Aa, J'ye basınca alt farları yakıyoruz. Allah. Allah manyağa bak. Hoppa.
Gel çarp.
Hop. Oğlum dursana lan.
Hop. Hayır hayır geçemedim. Neyse sıkıntı yok, problem yok.
Aha vallahi geçemedi enayi.
Hadi beyler hop hop bir anda döndük. Hadi bay bay dıttırı dıttırı beni.
Nereye gidiyorsun oğlum?
Haydi. Oğlum siz nasıl polissiniz lan? Beni harbi yakalayamıyorsunuz ya resmen. Şu an ben suçluyum oğlum, cirit atıyorum ya etrafta.
Bekle oğlum bekle, ben sana cirit attıracağım.
<laughs> Hadi bakalım Ahmoş'cum, bakacağız. Hop şöyle bir drift attık arkadaşlar. Aha fena değil. Allah Allah, bas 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 bas.
Aa!
Lan bariyere çarptı. Beyler beyler. <laughs> O Ahmet'e bak.
Gel lan buraya.
Nasıl geldi? Drift ata ata geldi. Beyler. Ama sizin araba yavaş kaldı ya.
Merak etme lan.
Bak bence siz karakola gidin, bir hızlı bir araba alın ya.
Ece'ni olacağım lan.
Böyle olmaz ki ya. Bir dakika.
Ulan eğer hızlı araba alırsan var ya, burada tozumu yutarsın lan.
Bak bak dalga geçiyor bir de.
Hadi bakalım gelin lan, gel gel hoppa.
Pal diye almıyoruz ha.
Gel lan buraya.
<laughs>
Ama al işte bak bak.
Ay vallahi böyle bir şey yok. Beyler gidin de vallahi bir güzel arabalar alın ya. Sizin arabalar bana yetişmiyor maalesef ya. <laughs> Neyse arkadaşlar biz buradan artık basalım, şu şehirden de çıkalım.
Öyle mi dersin?
Haydi bakalım şov başlasın efendim, gidiyoruz. Düttürü düttürü beni. Haydi yola bura beni. Oo, burada dönüş var. Allah, aa, çarptım. Bakalım polis amirimiz çarpacak mı? Polis memurumuz. Polis memurumuz çok geride kaldılar gerçekten. Oğlum ben izimi kaybettirdim resmen arkadaşlar. Ben de şöyle ters yönden gideyim arkadaşlar. Allah, ne oluyor lan?
Hoppa! Hop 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 dur dur lan dur dur dur.
Lan bu arabalar ne?
Dur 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 dur.
Hayır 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 dur. Tamam dur, duracağım duracağım.
Oh, gel lan buraya gel.
Allah, bas bas bas.
Dur lan.
O a a
Hop hop hop.
Aa!
a a lan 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 manyaklara bak.
Bekle lan bekle.
Kaçıyor kaçıyor.
Kaçıyorum ulan. Oğlum siz nereden buldunuz o arabaları? Allah belanızı.
Nereden kaçacak oğlum?
Hayır hayır hayır, dibimde dibimde dibimde.
Gel lan buraya.
Şu anda dibimde arkadaşlar. Bir dakika, benim çok hareketli olmam lazım.
Merhaba. Allah.
Bir saniye, şöyle şuradan gideceğim. Abi şu anda işte bayağı zorlaştı vallahi her şey.
Dım.
<laughs> Ya da vazgeçtim, hiçbir şey zorlaşmadı. Neredesiniz lan?
Ya.
<laughs> Sıkıştınız mı?
Bekle oğlum sen.
Memurum. Amirim sıkıştınız mı?
Gel lan gel gel. Gel sıkışmadım gel.
Amirim.
<laughs> Ya.
Ahmet.
O zaman başlıyorum.
Ahmoş. Ahmoş. Allah!
Hoppa.
Lan biri vurdu bana. Lan sen nasıl vuruyorsun öyle?
Lan ben vurdum. Gel lan gel gel.
Hayır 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 hayır.
Konum bilgisi. Amirim.
Efendim.
Konum konum bilgisi falan diyor.
Konum bilgisi.
Ayva yedik yemin ediyorum.
Oyun bilgisi.
Vallahi ana bu bizim şehirdeki bir tane parka benziyor lan. Abo. Aa! Aa!
Hoppa.
Oğlum neredesin lan sen?
Şehirdeki bir tane park.
Nereden vuruyorsun bana? O kadar hızlı ki görünmüyor arkadaşlar resmen. Olamaz. Olamaz. Yemin ediyorum bu sefer ayva yedik galiba. Bize hızlı bir araba lazım. Onlar arabayı yükseltti, bizimki yavaş kaldı arkadaşlar. Neyse şuradan acil döneceğim. Neyse kıvraklığımı kullanıyorum. Ha hay. Hadi kıvrak emo. Kıvrak emo. Tarantula emo. Hıh. Drift ata ata gidiyorum yemin ederim. Tamam, şehire geçiyorum. Tamam şimdi arkadaşlar normal birisiymiş gibi süreceğim. Daha fazla polis dikkatimi çekmesin. Şimdi yavaş yavaş gidiyorum. Hiçbir problem yok. Şu anda şehirdeyim. Gayet iyi. Abi gerçi plakam falan da almışlardır da neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Böyle yavaş yavaş sakin sakin gideceğiz. Şuradan şöyle. Lan lan kırmızı yandı ya, başlarım kırmızı. Aa lan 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 lan.
Hoppa.
Dur.
Gel lan buraya gel.
Ulan ulan gelin lan, gel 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 gel. Allah gel gel.
Gel lan gel.
Ulan gelin lan, sizden korkan var ya sizin gibi olsun. Aa hayır hayır. Aa, aa.
Adem, Adem arkadan.
Kaçtı mal.
Yakalanıyordum.
Lan salak bana niye mal diyorsun?
Yakalanıyordum, yakalanıyordum. Öyle vurdular ki araba alev aldı bir anda arkadaşlar. Lan araba bas artık. Bu araba çok yavaş. Dönüş. Aa! Oğlum aa!
Hoppa.
Aa! Aa! Tamam dur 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 dur.
Tamam tamam tamam.
Dur dur.
Yakalandı yakalandı. Burada burada burada.
Teslim oldum. Tamam teslim oldum. Vallahi teslim oldum. Ya da olmuyorum la, herkes sıkışmış arkadaşlar. Ben niye teslim oluyorum? Bir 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 bir. Hayır hayır hayır.
Hop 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 hop.
<laughs> Bye bye.
Lan lan lan.
Bye bye.
Oğlum bay bay mı?
Her, herkes sıkışmış. Ben de enayi gibi teslim oluyorum arkadaşlar ya.
Önümde. Ya.
Mal mıyım neyim? Ay aa! Hayır hayır, çok zor çok zor.
Teslim olmanın zamanı geldi galiba.
Kaçıyor kaçıyor.
Çok hızlısınız yemin ediyorum. O kadar hızlısınız ki hayvan gibi vuruyorlar. Olamaz.
Sen bize dalga geçmeyecektin. Dur yavaşla lan.
Olamaz olamaz.
Yavaşla.
Aa, Aa, tamam teslim oldum.
<laughs>
Hop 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 hop
Vallahi teslim oldum.
E, aferin.
hop hop.
Kaybettim vallahi arkadaşlar. Elinde sonunda kaybettim gerçekten.
<laughs>
Abi siz nereden buldunuz bu arabaları ya?
Heh, söyleme.
Ahmet bir bir aç da bir süreyim vallahi, merak ettim nasıl bir şey.
Bu iki milyon dolar yerinde benim arabam.
Sen kaçarsın lan, yürü git.
Hayır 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 <laughs> ver bir süreyim.
Hadi hadi. Dur yanında bin. Tamam.
Şuradan mı sürülüyor? Nereden sürülüyor? Oğlum diğer taraftan sürülüyormuş lan.
Evet evet bin bin.
Aç. Tamam aç.
Ya al al.
Hadi hadi bineceğim bineceğim. Oy Ahmet çok güzel arabaymış lan bu.
Ya.
Ahmet felaket iyi arabaymış bu.
Lan Allah kahretsin.
Lan!
<laughs> Oğlum harbi bir enayisin Ahmet. Hadi hırsız polis oynuyoruz diye. Ben sence böyle çakallıklar yapmayacağım mı zannettin ya? Yemin ediyorum tam enayi arkadaşlar.
Lan lan.
Abi hıza bakın, hıza bakın. Bu nasıl bir hız? Bu nasıl bir arabadır böyle? Bu ne? Valla Bugatti mi ne bu?
Ya.
Arkadaşlar bas bas bas, şehir dışına çıktım. İşte şu anda kaçtım arkadaşlar. Benden size söylemesi dört yüz altmış beş yüz kilometre hızla gidiyorum şu anda. dört yüz seksen kilometre hız. Şehir dışından çıktım resmen. Bu ne abi? Önümü göremiyorum. O kadar hızlı bir araba ki. Bu ne? <laughs> Hay. Beyler bence pes edin. Beni bundan sonra bulamazsınız.
Hayır sen hile yaptın.
Yo.
Abi hile yapabilirim. Ben suçluyum kardeşim. Allah Allah.
Ben de arabamın lastiklerini durdurayım mı?
Lan. <laughs> Hadi dur dur. Of, buradan şehre kayacağım arkadaşlar.
Lan!
Lan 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 lan. Adem.
Hoppa!
Lan oğlum benim arabayla geliyor bir de. <laughs>
Ne yapayım lan? Arabamı mı bıraktın?
Abi senin araba var ya, nitroya basmadan bile uçuyor. Bir de nitroya bassam ooo beş yüz ile gidiyorum arkadaşlar, beş yüz.
Seni var ya yakaladığımda çok fena yapacağım.
beş yüz kırk basıyor benimki.
beş yüz kırk mı? Hadi gel o zaman, yetiş lan yetişebiliyorsan Adem.
Yetişeceğim oğlum, sen bekle.
Lan bir, bir cisim yaklaşıyor galiba. Lan vallahi bir şey geliyor ha arkadaşlar, yemin ediyorum ufacık bir şey gözüküyor orada. Lan lan bas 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 bas. Lan vallahi geliyor. Lan.
Emirhan!
Lan geliyor geliyor.
Emirhan ben sana ne dedim?
Hayır. Hayır hayır hayır. Bakın şurada arkadaşlar. Hayır hayır.
Lan!
Aa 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 dur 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 dur.
<laughs>
Aa aa dur vallahi teslim oldum. Tamam ya, teker meker her şey gitti ya. Puh. Neredesiniz? Alın beni. Karakola mı alıyorsunuz, götürüyorsunuz? Ne yapıyorsanız yapın ya. Allah'ım neydi günahım? Vallahi yakalandık ulan. Yakalandık be. Beyler.
Ben sana dedim oğlum.
Niye yakalıyorsunuz? Neden?
La polisiz nasıl neden?
Doğru gerçi. Ben biraz hız limitini açtım. Aa karakola da geldik. Allah Allah. Beyler çıkartmayın beni. Ben inmeyeceğim ulan. İnmem ki.
Hayır. İn.
Atayım mı lan arabadan?
İnmeyeceğim.
İnmezsen beş yıla çıkar. Hapis. Hapis.
Tamam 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 iniyorum.
İn.
Vallahi indim indim. <laughs> Kurşun yedim sol yanımdan. Nereye götürüyorsunuz beni? Bura mı? Ne bu? Ne oğlum?
Oğlum burası yasaklı oda.
Şimdi Emirhan. Gel bakayım. Gel.
Nereye? Ne oluyor?
Şuraya tıkla. Eğer bunu ödersen kurtulursun.
Evet.
Bu senin üstündeki para.
dört yüz on para diyor. Tamam öderim. Ödedim.
Tamam gel şimdi. Gel şimdi.
Artık serbest miyim?
Hayır gel.
Nasıl yani?
O, o şey gibi ya, böyle borç gibi, borç verdim bize.
Ya ben niye sana borç veriyorum?
<chuckles>
Yani gel buraya. Burası sen.
<laughs> Ya.
Geç şuraya.
Aa.
Eee, ee, ee.
Ya vallahi ben çıkmak istiyorum.
Yok.
Komiserim, komiserim
Hayır.
Yok.
çıkartın beni. Aha arkadaşlar, özgürlüğüm alındı. Ne güzel hız yapıyordum arabayla işte. Hız yapmak çok kötü bir şey.
Adem bunu deli hastanesine mi götürsek?
Evet, deliyim ben.
Gel hastanesi buna az kalır lan.
Deliyim, deliyim, deliyim,
Hayır.
Yok yok, buna ceza olsun, burada kalsın.
deliyim.
Dur bakayım, deli yapayım.
Oğlum, ulan.
Deli testi yapayım.
Oo, arkadaşlar buradan helikopter falan alabiliyorum. Ne?
Deli testi yapacağım şimdi sana.
Ya deli değilim ben. Defol git ya.
Hadi tamam hadi bak.
Vallahi böyle bir şey yok ya. Bir de deli testi yapacaklar. Bir dakika arkadaşlar, helikopter mi alabiliyorum ben? Eğer helikopter alabilirsem bence hiç kimsenin hiçbir şansı kalmaz. Oo, yüz elli bin paraya helikopter alabiliyorum. Bu helikopterle ben kaçarım ki. Ulan simsiyah boyayacağım, bir de simsiyah suçlu helikopteri alacağım. Ve bu helikopterle kaçacağım arkadaşlar. Bir dakika, almam lazım. Olamaz, param yetmiyor. iki yüz Robux'a para alıyorum ulan. Vallahi para alıyorum iki yüz Robux'a çünkü param yetmiyor arkadaşlar. Vallahi aldım. Tamam, şimdi bu helikopteri alabilirim ve yes, tamam aldım. İşte bu. Artık istediğim zaman helikopterle kaçabilirim. Umarım bunların helikopteri yoktur. Yoksa şimdi helikopter kovalamacısı başlar ya. Ulan git artık be. Gitmiyor. Ahmet.
Ahmet.
Allah.
Efendim lan, ne var lan?
Ee, bir şey yok, bir şey yok.
Efendim Adem.
Adem sana seslendi.
Ahmet şu iki dakika aşağı gelsene, çok önemli bir şey var zaten. Bu Emirhan mal da kaçamaz buradan. Tek giriş burası. Hadi gel Emirhan malı.
Ee,
Mal.
Tamam gel.
ee.
Gel.
Ulan ulan ben öyle bir kaçarım ki arkadaşlar. Bir dakika. Şimdi buradan direkt çıkarsam dikkat çekerim. O yüzden burada bekleyeceğim. Buradan yukarıya çıktıkları anda ben de kaçacağım. Aa ya da bir dakika. Şöyle. Tamam, şuraya saklanacağım. Tamam hadi.
Donat ne? Donatlar beş dolar mı olmuş?
Evet oğlum çok pahalı ya.
Oha!
Abi
Ya oğlum ama ya abi ya.
bu ne? Bu nasıl ciddi mesele?
Ya.
Neyse. Hadi üste çıkın. Hadi.
Neyse Adem gel şöyle biraz malına bakalım.
Harbiden.
O Emirhan malı var ya. Param piç geçecek. Vallahi kaçtım arkadaşlar.
Lan! Kaçmış!
Beyler
Lan nereye kaçtı?
Lan!
görüşürüz.
Oğlum bekle lan sen.
Yine baştan yine zar baştan helikopterle kaçış.
Ee,
Hadi eyvallah.
helikopter mi? Ulan polis bize, bize yok sandın lan.
Beyler neredesiniz? Lan lan lan, sizde de mi helikopter vardı?
Evet.
Bin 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 bin. Vallahi tabii.
Oğlum o zaman o zaman gelin lan.
Salak.
Gelin gelin, yetişebiliyorsanız gelin. Hadi eyvallah. Allah arkadaşlar, şimdi helikopter kovalamacısı başladı.
Yetişilmiyor lan.
Neyse olsun, artık özgürüm. Oh be, bir dakika. Vallahi mis gibi helikopter sürüyorum. Hahay. Bir dakika, bana acil bir plan lazım arkadaşlar. Şimdi onların arabası benden daha hızlı ama helikopterlerimiz aynı hızla ilerliyor. O yüzden şimdi böyle bir şey deneyeceğim. Bu köprünün altından gidersem belki onlar kaza yapar. Belki ben yapmam. En azından şansımı deneyeceğim. Beyler hadi gelin.
Wow. Lan bekle, gel lan buraya, gel lan.
Hadi. Hadi lan gelin. Hayır.
Geliyoruz lan.
O da geçti, o da geçti, o da geçti arkadaşlar. Vallahi o da geçti. Beyler gelsenize hadi. Hadi.
Geliyor.
Ha.
Olamaz, olamaz. Ayva yedik arkadaşlar. Vallahi ayva yedik. Onlar da geçiyor. Onların da pilotluğu. Aha tamam. Aramıza bir köprü girdi şu anda. Hadi hadi bas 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 bas. Bas Emirhan. Şehirde izini kaybettirebilirsin. Hadi. Haydi.
Nereye gitti lan bu?
Hadi takip et bunu.
<laughs>
Bir dakika, G P S yok ki G P S'te.
G- Navigasyondan takip et.
Çok güzel arkadaşlar. Buradan izimi bence kaybettirebilirim diye düşünüyorum. Ve <laughs> evet, arkalarından dolandım şu anda, yemin ediyorum çok güzel. Aynı hızda olduğumuz için kolaylıkla izimi atlattım. Ve işte bu. Beyler hadi görüşürüz.
Aha gördüm.
<laughs>
Gördüm lan seni. Nereye görüşüyoruz?
Lan nasıl gördün? Lan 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 hala peşimde olamaz.
Gel lan buraya.
Oğlum ne bela bir şeysiniz lan siz.
Oğlum var ya, peşinden ayrılmayacağız lan.
Hadi bakalım vallahi arkadaşlar, bu hırsız polis oyunu iyice uzamaya başladı. Benim izimi öyle bir kaybettirmem lazım ki artık böyle pes edip oyunu bitirmemiz gerekiyor. Pes etmeleri lazım. Neredeler? Abi beni nasıl görüyorsunuz siz oradan be? Aha olmadı arkadaşlar, tünelden geçeceğim.
Lan Adem, Adem. Ya, yasaklı adaya gitmez değil mi bu?
He he. İnşallah.
<laughs> Ahmet duyulmadığını mı zannediyorsun? Telsizle konuşuyoruz yani, enayi.
Lan oğlum ya taktik vermiş oldum adama ya.
<laughs> Aa yasaklı ada, yasaklı ada nere?
Ya.
Aa şurada bir ada var, orası belki olabilir. Beyler teşekkür ederim taktik için.
Lan gitme oraya, gitme. Gitme
Allah razı olsun.
Ya.
gitme.
İyi ki varsınız.
Gitme.
İyi ki hayat.
Hey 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 hey.
Lan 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 dibime kadar geldi. Lan gel lan.
Gel lan gel lan oğlum.
O yasaklı adada ne oluyor ki?
Boş ver, boş ver.
Sana ne?
<laughs> Gel gel gel.
Adem yaklaşıyorum Adem.
Al Allah
Gidemeyiz biz buraya.
Değiştir. Biz, biz gözükmeyelim.
lan lan. Ne oluyor? Sinyali kaybetmeye başladım. Aa burası acaba suçluların olduğu bir ada mı? Lan ada kayboluyor, bir dakika. Biz gözükmeyelim falan dediler. Arkadaşlar burası sanırsam suçluların olduğu bir ada. Merhabalar. Vallahi kurtuldum arkadaşlar. Yemin ediyorum peşimi bıraktılar. Oh be. Bir dakika, ben de o zaman helikopteri şuraya bir yere koyabilirim bence. Oğlum bu ne lan? Ne kadar garip bir yer yapmışlar buraya. Ve artık inebiliriz. İşte budur. Yes! Burada da piknik yapacağım arkadaşlar. O zaman videomuzun sonuna geliyoruz. Beyler ben vallahi bu adada mis gibi keyfime bakıyorum. Ne
Ya
O ada
yapacak?
hayır.
bayağı tehlikeli ha, haberin olsun.
Evet.
O ada polislere tehlikeli oğlum. Suçlara gayet iyi. O zaman arkadaşlar hemen ekranda çıkan videoları tıklayıp onları da izlemeye gidebilirsiniz. O zaman sizleri bolca öpüyorum. Sizleri çok ama çok seviyorum. Ve Cerenimo. Bu ne lan? Cerenimo.